Pamukkale Travertenleri. Hem Türkiye'nin hem de Denizli'nin sembolü durumda olan Pamukkale Travertenleri turizm açısından büyük bir öneme sahip. Muhteşem bir güzelliğe sahip olan pamuk tarlasını andıran travertenler sizi şaşırtır ve gözlerinize inanamazsınız. Ağlayan Kaya Şelalesi. Ağlayan Kaya Şelalesi, Sakızcılar Şelalesi olarak da bilinmekte ve 30 metre yükseklikten akmakta. Muhteşem görüntüsü size farklı bir ortam yaşatacak, doğayla baş başa kalmanın ayrıcalığını yaşayacaksınız. Hierapolis Antik Kenti. Pamukkale'de yer alan Hierapolis Antik Kenti'nin Bergama Kralı 2. Emenes tarafından M.Ö. 2. yüzyıl başında kurulduğu tahmin edilmekte. Server Gazi Türbesi. Türkiye Selçukluları döneminde 13. yüzyılın başlarında Denizli ve çevresinin fethi için görevlendirilen komutanlardan birisi olan ve daha sonra şehit düşen Server Gazi adına yaptırılan türbe, şehrin inanç turizmi açısından en önemli mekanlarından birisi. Denizli Bağbaşı Teleferiği. Bağbaşı kent ormanından Bağbaşı Yaylası'na ulaşan teleferik 6 dakikada 30 metre, 300 metre rakımdan 1400 metre rakıma çıkıyor. 24 kabinin yer aldığı ve saatte 1000 kişiyi taşıma kapasitesine sahip olan Denizli Bağbaşı Teleferiği günde 7-8 bin yolcuyu taşıyabilme kapasitesi var. Laodike Antik Kenti. UNESCO Dünya Doğal ve Kültür Mirası ve Geçici listesine girmeyi başaran Laodikeia Antik Kenti, Denizli'nin 6 kilometre kuzeyinde Likos Vadisi'nde bulunmakta.